Dostlarım selamlar. Yine harika ötesi mükemmel bir desteğiyle karşınızdayım. Fakat bundan önce artık her gün akşam YouTube'da değil 9'da ya da 8'de bilmiyorum saat ayarlayacağım. Kick'te yayın açacağım. Yani bir gün Kick bir gün YouTube yapacağım. Kick.com/Morlison'dan takip etmeyi unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı ve istediğiniz desteleri yorumlara yazmayı unutmayın. Malum bu sizin 10 saniyenizi alırken beni inanılmaz öte... Konuşamadım. İleri götürüyor. Bu arada Cuma'ya da selam olsun. 5 saniye sürüyormuş arkadaşlar. O yüzden bu kadar. Şimdi bu deste aslında dümdüz eski destelerden biri, tamam mı? Buna yeni başlayanlar bilemez. Kısaca olay şu. Bu bebe iki tane hayalet süvari çağırıyor ve eğer sen tamam totalde 7 hayali birimle saldırmışsan yere sadece bir kere bile bunu koysan level atlamış halini bütün hayaller artı 3 alıyor arkadaşlar. Aklınızda tutun. Bu da oynanan her kart başına zaten artı 1 veriyor. Yani kumdan askerlere şunlara onlara. Yani durmadan hayali ünite çıkartıyoruz. Fakat bu destenin güzel yanı ne? Mehtaplı Vadi Bekçisi'nin korkuncu var ve artı 1 artı 0 veriyor hayali birimlere. Ardından nerede? Ruhların çobanı da hayali dost birimi artı 1 artı 1 veriyor. Kafadan artı 2 verdim. Hecarim'le de artı 3 verdim. Kafadan artı 5. Tek turda Nexus'u tokatlamacı. Ve işin güzel tarafı da şu. Neredesin kral? Kral neredesin? Ölüm gazabı. Her yerdeki dost kumdan asker kartlarına artı 1 verirsin. Hepsine eksiksiz. Ne oldu? Ben kaç vermiştim? 2 öyle vermiştim. 3, 5 totalde artı 6 mı verdim ben? Bir de bir anda 7 oldu. En güçsüz kart bile. En güçsüz karttan kastım da işte kumdan asker arkadaşlar. Bunun 7'ye 1, özür dilerim 8'e 1 olduğunu düşünsenize artı 7 aldım mantığıyla. Combo bundan ibaret. Bunu güçlü yapan şey de şu, yeni gelen kartlar. Örnek veriyorum Demir Fethi. Diyor ki bir dost takip seçersin, elinde hayali kopyası oluşur ve kopya artı 1 artı 1 alır. Bunu bütün kartlara uygulayabiliyorsun. Özellikle de köpek balığı arabasına uygularsan 4'e 2 olarak geliyor ya bu bebe. Hayali bir dost birimle saldırdığında tekrar edip tekrar saldırıyor. Ve adam sana diyor ki bak totalde 3. hikayeyi gerçekleştirdiğinde, ki bu hikaye olarak geçiyor haberiniz olsun. En güçlü hayali dost birimi çağırırsın. Saldırı sırası sendeyken bunu yaptığında en güçlü geliyor ve saldırdığında eğer bunlarla saldırmışsan, oynamışsan hiç fark etmez. Köpek balığı arabasından da geliyor. Yani sen yine her şekilde en öne geçiyorsun. Anladın mı? Ve genelde bizim en güçlü ünitemizde kara suların belası oluyor. Artı 7 ekle 5, 12. Sürekli can çalmalı bir bebe. Sadece bir kere bile olması bizim açımızdan yeterli. Bu kadar yani. Geri kalan her şey normal düşündüğünüz şeyler. Bir de bu yer kartı var. Bu da İmparatorun ordusu arkadaşlar. Bu kendi başına çıldırtıyor zaten beni. İki kumdan asker çağırırsın. Öngörüde bulunursun ve bu tur bir dost birim çağırdığında ona bu tur artı 2 verirsin. Artı 7 mi vermiştik? Artı 9. Azir'i de ekledim. Artı 10 saldırırken. Şimdi siz düşünün. Bir manalık kart 11 hasara çıktı.
Şimdi kumdan askerleri saldırırken yapıyorsunuz. Öngörü kesinlikle size kalmış bir şey. Bu konuda hiçbir şey demiyorum. Ama bu tür bir dost birim çağrına onu bu tür artı 2 verirsiniz. Mutlaka ama mutlaka saldırının sizde olmasına dikkat edin. Çünkü hayali birimler çağrılmış ve oynanmış sayıldığı için en azından bu yer kartı için, ki zaten çağırdığında diyor, doğrudan artı 2 alması bile kendi başına inanılmaz güçlendiriyor. Haberiniz olsun, ona göre oynayın dostlarım. Yani yer kartlarıyla beraber bu deste şu an gerçekten top zirvesini yaşıyor. Burada sadece intikamı 2 tane yapıp Ecel'in eline mi? Aynen. Yok. Dalgın balıkçıyı bir düşürebiliriz. Aslında yok, tamam, bu şekilde kalabilir arkadaşlar. Kendinize şimdiden iyi bakın. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Like atmayı, abone olmayı ve Kick'ten takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Karşımızda şimdi arkadaşlar Viego ve Mordekaiser var. Ve sanırım ben bu eli dümdüz böyle bırakıyor olacağım. Tur 2'de bu. Aslında değil mi? Azir'i biraz bekletebiliriz. Çünkü köpek balığı arabasına ihtiyaç olacak. Pas geç. Çok problem olduğunu düşünmüyorum. Ama ruhların çobanı fena fark yaratacak. Erken aşamada bir şeyler yaptık yaptık yapamadık. Sıkıntı. Fasasız gözcü. Gel abi.
Peşimden ölüm mü geliyor,
Ya işin kötü tarafı da şu ki mesela Viego Morde oynuyor adam, fakat daha tur 1'de elini bu kadar üniteyle doldurması şaşırtıcı. Dalgın balıkçıyla bir köpek balığı arabası oynayalım. Bunun mana bedeli bir sün. Yani bedavaya oynamış gibi bir şey aslında. Ki burada herhangi bir hamle yapacaksa yapsın. Gibi gibi. Mesela burada buna öte dünyaya bakışı artık atacağız ve benim kart çekmem benim daha çok işime yarıyor. Azir oynasam sıkıntıydı mesela. Ve bunu benim yapmış olmam benim işime geliyor. Bir bunun hayali olması biraz beni üzdü ama o kadar da olur. 3'e 1 keskin görüş. Gerçi adamın elinde de kart yok galiba. 3 kart kaldı ama bizim elimizdeki kartların da çok iyi olduğundan bahsedemeyiz. Bir sonraki tur aklımdan geçen. Öncelikle İmparatorun Ordusu, ardından Ruhların Çobanı. Ki Hecarim çekmiş olmam ciddi anlamda iyi bir olay. 6'ya 4 Kehanet Şahinleri. İmparatorun Ordusu gelsin. Bunu bilerek oynamıyorum. Bu tur hasar alacağız arkadaşlar. Gerçi bir manası kaldı. Misplay. Hadi bunu elinden al. Aslında almasak da olurdu. Bir tık yanlış oynamış gibi hissettim şu an.
Gel. Yolumuz uzun.
Diğer turda 5 manada olacağım ya. Turu bitir. Önce yine İmparatorun Ordusu oynayacağım. Gel abi, 3 manam kalıyor ve bir de Azir oynayacağım. Bu tur fena can yakacağız gibime geliyor. Kaç çağırıyorsun? 2 kumdan asker çağırıyor. Aynen. Bunlardan birini savunmaya bekletebiliriz ya. Birini oynamayacağım. Yani asıl maksadım turu rakibe geçirmek. Çünkü bu tur canını fena yakacağım.
Ki intikam geldi arkadaşlar. Bunu direkt oynayamamam <laughs> üzdü açıkçası. Şimdi Azir gelsin.
İnsanlar ölür ama Shurima ebedi.
Şimdi Azir'i hadi bir tekte level atlatalım. İki kumdan asker <laughs> gelsin. Yani yer yok açıkçası. Ve saldır.
İmparatorunuzun emri.
10 kaç oluyor? Bir eksik oluyor değil mi? Yani sıkıntı yok. Sonuçlandır. Güvendiğim şey hala Karasuların belası ve Hecarim level atladı. Level atlayınca da bütün hayalleri artı 2 artı 2 veriyor arkadaşlar. Dümdüz saldırırsa belki 6 hasar alırız. 1'e 5. Aynen. Kum Serdarı da güzel. Karasuların belası iyi değil. Kum Serdarı gelsin.
Daha büyük bir bütünüz.
Bir de buna ölümsüz vermiş.
Birlikte şu bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Azir'in level atlaması ama iyi bir durum. Ya şu maçı da kaybedersem otur ağlarım bu arada yani. Bu kadar fenasal bir oynamaya. Şimdi bundan bir de öngörüde bulunacağız. Bu hikaye muhabbetinde öngörüde bulunmak fena işimize yarıyor. Artı bir kazandırırsın, akşamsa fide çağırırsın. Sanırım hükümsüzlük ayini bizim için çok daha anlamlı burada. Ve bir şey diyeyim mi? Pas geç. Karasuların belasını oynasak var ya, üf, harbi üftü bu arada.
Asi, inançsız mahluk.
Hadi sen de bunu blokla ve kilitle. Yani çok gerek olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yuvam.
Şimdi 3'te yani bu tur çağırdığım herkese artı 2 vereceği için. Şimdi önce bunu gerçekleştireceğiz, tamam mı? Yani tam olarak bunu yapacağım. Ve ardından 2 kumdan asker çağıracağım ki tur rakibe geçsin.
Sen.
Bunlar artı 2 artı 2'li geldi. Ve burada bir de Hecarim oynayacağım. Hecarim saldırması gerekiyor 8'e 6. Bu tur can nasıl yakılır iyi izleyin. Şimdi kral sen bununla beraber dümdüz saldır, tamam mı? Hecarim'in ölüp ölmemesi inanın umurumda değil. Burada dümdüz saldıracağım.
İmparatorunuzun emri.
2 bu getiriyor, tamam mı? Bir tane de normal var ve bu hayali olan her birime artı 2 ve aban veriyor. Ve bu, özür dilerim, artı 3 veriyor ama aban vermiyor galiba. Ve bunu kalıcı olarak veriyor. Yani en zaten yerde 4 bloğu var. 2 üniten bile vursa ki bunun abanı var. Canını yakarız. Bir şey yapmalı yani. Ve benim her tur hayalim var. Bu da benim inanılmaz işime geliyor tahmin edebileceğiniz üzere. Burada elimdeki kartlardan birini alması lazım. Dedim ben size bu adam iyi oynamıyor diye. Kral hadi ona da izin yok. Hadi bunu öldür. Ya 3 manayı ne yapabilir ki arkadaşlar? Ona da izin vermeyeceğim yani. GG, VP, S. Yani lig kasmak istiyorsanız güzel bir deste. Sadece biraz şans lazım. Sonrası kolay dostlarım. Hadi bu desteğiyle bir el daha girelim.
Karşımızda şimdi izleyicilerimden biri var tahminen ve Lux ve Vex oynuyor. Hecarim bulmuşken bırakmayın. Bunu gönder. Ve Mehtaplı Vadi Bekçisi de gitsin. Çölün gazabı güzel aslında. Aslında Vadi Bekçisi de iyi olabilirdi. 2 manaya 2-3 sadece akşam oynarsak fark yaratıyordu ki bitkinlik çok iyi değil. Şu elin bu kadar iyi olmaması açıkçası biraz üzdü. Kum Serdarı güzel. Burada çölün gazabını direkt oynuyor olacağız. Bunu yapmamızdaki en büyük sebep şu. Bundan askerler artı 1 artı 1 alsın. Şu an 6 hasar çıkartacağım tur 2'de. Ki bu bence güzel bir olay. Savunma için kumdan askerim var. Asıl yapmak istediğim şey de şu. Kumdan askerine öte dünyaya bakış atmak. Şimdi Lux ve Vex oynuyor. Kesebilecek çok fazla şeyim var. Ki Demacia'nın ışığı oynadığına göre adamda büyük ihtimalle hiçbir şey yok. O yüzden bu turluk bir pas geçmeyi tercih ediyor olacağım. Ve ardından önce Kum Serdar'ı oynayacağım ki bunun akşamı gerçekleşsin ve hayali bir dost birim çarını artı bir kazandırsın yerine akşam gerçekleşsin ki o zaten her şekilde olacak ve bir fidem oluşsun.
Başkansam şehrimi sırtlayabilmeliyim.
Allah'ım. 3'e 1 ile bunu çekip kalan her şeyle saldıracağım. Yerde ünitesi yok. Normalde rakip de agro oynuyor bu arada dostlar. Haberiniz olsun. Şimdi kasvet kazandırıyor olması aslında benim tam olarak istediğim hamlelerden biri. Ki bu sayede ben bunu geri göndererek iki kart daha çekeceğim. Çünkü benim şu an gerçek anlamda kart çekmeye ihtiyacım var. Ve ardından hadi sadece bununla saldır. Bunlarla her şekilde saldırmam gerekiyor benim. Yerde intikam şu bu falan filan da var.
Şaka olmuş mu ya?
Canın azalması benim için yeterli. Kaç etti? 3'e 7. Şu an biraz bitkinlikler bizi üzmüş durumda.
Dur, şimdi basıyorum.
Köpek balığı arabası yine güzel. Şimdi bunu cesaretlendirdi, tamam mı?
Ofisimdekiler yardımcı olur.
Bak 7'ye 6'ya.
Mızraklar hazır.
Kral bunu öldür. 2 hasar dahi almayalım.
Güneşimiz doğuyor.
Ki şu an yaptığım hamle bence harbiden iyi bir hamle oldu. Dalgın balıkçıyla köpek balığı arabasında oynayacağım ki bunu oynama fırsatım oldu.
Selamlar.
2 manam gidebilir, hiç önemli değil. Köpek balığı arabasının gelmesine ama ihtiyacım var.
Hiçbir şey istemediğiniz için teşekkürler.
Gel bakalım. Bir birime kasvet kazandırıyor. Buna kasvet kazandırabilir. Sıkıntı yok. Saldırmam gerektiği için de karasuların belası oynamak şu an hiçbir işime yaramaz. Diğer tur Hecarim'i oynamak isteyebilirim. Kasveti harcamış olması kendi başına güzel. Pas geç. 5'e 6. 8'e 7.
Basmalıyım.
Turu başı beni körüklersin mi? Bir dost takipçi seçersin. Şimdi önce Demir Fetih gelsin. Tamam mı? Bunu bizim kesmemiz gerekecek. Çünkü sadece bununla bütün oyunu bitirebilir. Kartın saçmalığına bak. Her tur artı bir artı bir alırım ne demek?
Işık hepimize yol gösterir.
Lux'ın gelmesinin çok problem olduğunu düşünmüyorum. Karasuların belası gelsin. 6'ya 5 bu arada.
Bununla bunu kopyalayacağım. Ece'nin eli falan var elimde. Yani çok problem olacak gibi gözükmüyor. Şu an tek derdim Hecarim'i level atlatmak. Bununla da bir dost takipçi seçip elinde hayali kopyası oluşur ve kopya artı 1 artı 1 alır diyor ya. Bunu iki kere gerçekleştirebiliyoruz. Ve ben bununla bu tur bunu kesinlikle alıyor olacağım arkadaşlar. Bunun kopyasını oluştur. Ardından kral üzgünüm ama buna bir bitkinlik ver. Bunu çek. Ve dümdüz saldır. Artı 1 vereceği için 4'e 1 olacak. Bizim için nereden baksan yine iyi bir durum. Fakat Lux'ın elinden almamız gerek. Diğer tur bunu fena körükleyecek. İntikam atmam gerekebilir açıkçası. Çünkü sadece ağır darbeyle bütün oyunu bitiriyorlar ve şu an ağır darbesi 4 vuruyor. Diğer tur buna cesaret verecek. Özür dilerim. Cesaret veriyor ya şimdi bak. 4 etti. Diğer tur bununla buna 2 cesaret ağır darbe vermiyor değil mi? Bak 5 vuruyor.
Zorlanmak gerek.
Sadece bununla 10 vuracak. Yani ben buna gerçekten intikam atmak zorunda olabilirim yani. Ne bu? Diğer tüm birimleri körüklersin. Bak şimdi 10 etti değil mi arkadaşlar? Aa 6 etti, 12 vurmaya çalışacak. Hadi bir karasuların belası daha gelsin mi? 4, 2, 6. Pas geç ya. Demir fethi bile koyabilir bu baktığında. Eğer böyle yaparsa ama buna dümdüz intikam atıyor olacağım. Şimdi Bandle'la oynadığı için sıkıntım yok. Fakat yine de bunun karşısına 2-3 benim koymam gerekiyor dostlarım. Ve bunu üzülerek yapmak zorundayım. Şu körüklemeleri kullanması gerekiyordu bu arada. Yani direkt tek atma gibi bir ihtimali vardı bu yüzden bu adamın. Bak mesela. Ağır darbesi olmadığı sürece hiçbir problemimiz yok. Turu bitir. 6, 7, 8, 9 mana lazım değil mi bana? 8 manadayız ama. Tamam, bu tur bir Hecarim gelsin. Bu tur harbili Hecarim'e oynamam gerekiyor ama. Gerçi bu 2 mana mıydı? Yok, bu da 3 mana. Hecarim'in gölge hücumunu oynayamayız ama. Şimdi vuruyor olması açıkçası biraz üzücü. Yani burada Ecel'in eliyle sanırım bunu almak isteyebiliriz. Ya da çok daha iyi bir fikrim var. Buna direkt ben eksi 4 vereceğim ki saldırırken sıkıntı yaşamayalım. Hecarim'in saldırması zaten level atlaması ve herkese artı 3 vermesi anlamına geliyor. Ardından bununla yine de bunu kopyala. Ki elde bir tane daha oluşsun. Ne olur ne olmaz bu tur saldıracağız ve dümdüz saldır. Şimdi her gelene buff veriyor. Aynı zamanda bu bebe level atladığı için herkese artı 3 veriyor gene. Ve direkt kazandık arkadaşlar. Yani buradan çevirmesi çok güç. GG, VP, Ez diyebilir miyiz deriz. Şanslıydık. Şansımız 2 maçtır yaver gidiyor. O yüzden bir maç daha atalım.
Karşımızda şimdi bizi fena tokatlayacak bir deste var. Bunu gönder. Yine çölün gazabı ve ruhların çobanı iyi abi. Tamam. Valla ne yapacağımı bilmiyorum bu desteye karşı. Allah'tan ya tur 2'de savunmanın bizde olması fena bir olay. Şimdi bak çömez yağmacının sürekli hasarı artacak ve benim bebelerim max 2 vuruyor. Hani anca bunu yapabilirim. Bu tur ben her şekilde ruhların çobanı oynamalıyım. Hatta aslında şöyle düşünüyorum. Adam bir yeri bu kadar doldurdu ya. Eğer yer kartı bulamazsa bu adamın içinden geçeriz. Kaç manada olacağız? 3-1. Şimdi bak bunu oynasak fena işimize yarayabilir. Asıl aklımdan geçen buydu. Yani ben bunu oynamasaydım bu ikisini oynayabilirdim ve daha çok işime yarar mıydı? Yarardı. Ama çölün gazabı bir tık işime gelir. Gel hadi. Denemeye değer diye düşünüyorum şu an açıkçası sevgili dostlarım. 3'e 2 olarak gelecek çünkü. Hani buff vermezse sıkıntı yok. Ve bu adamın buff vereceğinin garantisini veriyorum. Freljord'la oynuyor. Bunları bloğa çıkıyorsa artı 2 can. Buna bir hasar verip buna 2 can. Ve üstüne bir de buna artı 2 veriyorsa yani daha ne diyebiliriz ki sevgili dostlarım? Daha ne denebilir ki? Devam. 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 Lan devam. Dalgın balıkçı harika bir kart. Ah ah. Hadi bunu blokla. Bunun gitmesi biraz kalbimi kırsa da yapabilecek bir şeyim olduğunu. Hatta bunu böyle mi yapalım ya? İki kart çekmek sanki şu an daha anlamlı gibi geldi bana.
Ruhları.
İmparatorun kürsüsü harika bir olay ama. Bunu bu tur oynamanın hiçbir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Onun yerine bence İmparatorun ordusu oynayalım. Diğer tur 5 manada olacağız değil mi biz? İki tane kumdan asker gelmesi güzel. Totalde 3, 2, 5, 1, 6 mı oluyor? Önce köpek balığı arabası oynarsak artı 1 almaz bu. Yani bu tur bu artı yapsaydım bunda da fideden faydalanamazdım. Oh, bu hesapların hiçbir şekilde tutmaması gerçekten can sıkıyor. Önce köpek balığı arabası gelsin. Kumdan asker çağıracak olmam iyi bir olay. Ardından mehtaplı vadi bekçisi gelsin ki bebeler buff alsın. Şimdi bunun için iki tane daha çıkartacağım. Şu ölmezse tadından yenmez diye açıkçası düşünüyorum ama yani Allah da büyük diyorum be arkadaşlar. Bloklamadı adam. Çünkü diğer tur beni dümdüz patates edebilir. Niye? Ya bununla, gerçi bunu bloklayıp bunları hasar çıkarsak olabilir. Ama işin güzel tarafı karasuların belası var ve adam buna yenilenme verdi. Ya elinde bir şey yok adamın. Onu anladık ama. Öngörüde bulunmak da güzel. Şu an sadece ihtiyacım olan kart Hecarim. Hecarim. Ve bunun kadar can dolduruyor olması güzel.
Kışın pençesi zayıfları ezecek.
Karasuların belası gelsin. 6'ya 5. Hadi bakalım. Total çıkardığı hasar karşılığında bu. Böyle yap. Elinden sadece bunu al. Kilitle.
Ardından öngörüde bulun. Ehe. Ve bu tur Azir gelsin.
Shurima yıkılmadı. Yalnızca dönüşümü bekliyordu.
Turu bitir. Şimdi 6 oynamak aslında sıkıntı. Yani Azir oynayarak kendimi trollemiş olabilirim. Hecarim gelsin.
Shurima yer ve gök. Geçmiş ve
Artı 2 veriyor olmam ama fena işime yarayacak. Hani Azir, yani şu bebe olmasa bile işime yarayacak. 7, 8, 9 manada. Bütün bunları 9 manalık mezara da gömebilir bu arada.
Duruma uygun bir renk seç.
Hangini öldürüyor?
Kırmızı.
Tamam, sonuçlandır. Bu kartın ölmesi benim çok umurumda değil. Rakip bunun farkında değil ya.
Önümde diz çök.
Ama bu tur çok sağlam bir hasar çıkartacağız sana, haberin olsun. Kaç oluyor? 8 öyle oluyor. Aynen gel.
emir verildi. Yüksel.
Yani yaptık yaptık, yapamadık sıkıntı zaten. Şimdi hepsine artı 3 verecek bir de en düşük olan 10 vuruyor. Adamın zaten 9 canı var. <clears throat> Ben de öyle düşünmüştüm.
Herhalde benim için gel.
Buna buz tuttur falan atması lazım. Bir candan kurtarıyor ne? Ama karşısında bütün desteği veriyor. Sonuçlandır. İşte destenin güzelliği. Ulan aslında Azir'le de saldırsak olurmuş. Ama ben yer yok diye yaptım. Benim kaç kartım gitti? 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Aynen. Bir kart daha koyabilirmişim yere. Çok güçlü bir şey yaparsa iki hükümsüzlük aynım var. Ve 2 Hecarim'im var. İhtiyar Uzgar. Pas geç. İnşallah şunu çeker de. Yenisini oynarım. Sonuçlandır. <laughs> Kral sen bir gel. Tamam. 2'ye 1 ya. Ardından hadi bununla buna bu hasarı çıkar. Allah'ım ya Rabbim, ben bu trollüğü ne zaman bırakacağım çok merak ediyorum ya. Şimdi Uzgar'ı elinden aldık değil mi biz? <laughs> GGVP. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bize övgü düzüyorlar.
Hoşça kalın.